YouTube kanalım Nurhanın El İşleri'me hoş geldiniz, sefa getirdiniz sevgili hanımlar. İki sıralı güzel bir modelin yapımıyla sizlerleyim. Modelimde kullandığım şöyle kesme boncuklar. Namaz başörtüsüne hazırladım. İlk sıramız bu şekilde. Devam ediyorum. Hemen şöyle dört trabzandan sonra iki sefer tığıma doladım. İkinci kutuya girdim. Üçlü bir trabzan yaptım. üç zincir çektim. iki sefer tığıma doladım. Üçlü bir trabzan, iki sefer tığıma doladım. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan. İki sefer tığıma doladım. İkinci kutuya girdim. Üçlü bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi aldım. İki sefer tığıma doladım. iki, iki, iki kapattım. Üçlü bir trabzan. Yine aynı şekilde ipimi aldım. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan. Yine iki sefer tığıma doladım. İkinci kutuya üçlü bir trabzan yaptım. üç zincir çektim. iki sefer tığıma doladım. Üçlü bir trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan. İki sefer tığıma doladım. İkinci kutuya girdim. Üçlü trabzanı kapattım bu şekilde. İlk sıramız bu şekilde hanımlar. İkinci sırama geçiyorum. Bir kısmını hazırlayıp dönüyorum. İkinci sıramın bir kısmını bu şekilde ilerlettim. Devam ediyorum ikinci sırama.
Bir sık iğne trabzanın tepesine girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İki sefer tığıma doladım. Trabzanın tepesine girdim. iki, iki, iki kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. İki sefer tığıma doladım. Trabzana girdim. Üçlü bir trabzan yaptım. Bir boncuk aldım, kapattım. Boncuğu öne alarak arkaya kaymasın diye bu şekilde kapattım. Yine iki sefer tığıma doladım. iki, iki, iki kapattım. Bir boncuk aldım, kapattım. Arkaya kaymasın diye öne aldım, sabitledim. İki sefer tığıma doladım. Üçlü trabzan, bir boncuk aldım, kapattım. Aynı şekilde boncuğu öne alarak trabzan arkasına girdim, kapattım. üç. Trabzanı kapattıktan sonra tekrar boncuğu aldım. Trabzan arkasına girdim, kapattım. İki sefer tığıma doladım. Aynı yuvaya girdim. Üçlü bir trabzan yaptım. Bir boncuk aldım, kapattım. Trabzan arkasına girdim, sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş. beş boncuk sabitledikten sonra üç zincir çektim. Trabzanın tepesine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki sefer tığıma doladım. Sıradaki kutun, e, trabzanın tepesine girdim, kapattım. iki, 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 bir trabzan kapattım. üç zincir çektim. iki sefer tığıma doladım. Üçlü bir trabzan, bir boncuk aldım, kapattım. Trabzan arkasına girdim, sabitledim. Yine iki sefer tığıma doladım. İkinci trabzan, ikinci boncuğu aldım, kapattım. Trabzan arkasına girdim, sabitledim.
Aynı şekilde üçüncü trabzanı yapıyorum. Boncuğu kapattım. Trabzan arkasına girdim, sabitledim. Bir trabzan girdim, kapattım. Tekrar bir boncuk aldım, sabitledim. Trabzan arkasına girdim, kapattım. Son trabzanı girdim. Beşinci boncuğu aldım, kapattım. Trabzanın arkasına girdim, sabitledim. Bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk hanımlar. Burada kapatıyorum. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Çok da şık, güzel bir model oldu. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.